Herkese merhaba alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta bir e, yabancı takipçimin üstüne e, kendi o yani kendi kurduğu oyunu oynuyorum. Revamp Lifting Simulator arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Lifting Simulator e, bir ya, serisi yapmıştım. Fakat yabancı YouTube'u aman yabancı e, neydi ya? Yabancı takipçi takipçi kardeşler ee, yedi saat önce bana bildirim geldi arkadaşlar ve bildirimin sonucunda Elven Games adında bir grup ee, dedi dedi işte yeni bir oyun yaptım, bunun videosunu çekersen çok güzel olur diyor. Minnettar kalırım dedi. Ee, tabii yabancı olduğu için çevirdi ama aslında Türk gençler, haberiniz olsun. Ee, ve onun rızası, yani onun isteği üzerine arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar Lifting Simulator'a göre e, Revamp Lifting Simulator oynuyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyun neredeyse iki üç hafta önce yüklenmiş gibime geliyor. Çünkü baksanıza pek de şey değil yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu videoyu geçmeden önce alttan kanala abone olmayı, like atmayı beğenmeyi. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz afesi. E, videolarını çek falan dedi işte bu oyunun. Ben de kardeşimizin dediğini yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burada body altar var. Ha, stage bir, stage iki falan. Tamam. iki milyon. Umarım aynı Lifting Simulator gibi yapmamışındır diye düşünüyorum. Zaten gençler kapasiteye gerek yok. Kapasite infinite şurada gördüğünüz gibi. O yüzden pek de bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tamamdır. Hadi başlayalım. Gençler yalnız bunun serisi yapılır. Çünkü e, inşallah bu Elven Games yani Lifting Simulator'a göre farklı bir şeyler yapar diye tahmin ediyorum. Ha, aynısını yaparsa hiç güzel olmaz. Haberiniz olsun yani. Çünkü iki tane aynı şey oynarsak çok saçma olur. Yani madem bunu oynayacağız niye Lifting Simulator çekerdin dedi. Ötekini oynarsak niye bunu çekersiniz dersiniz. Sonra iş karışır. Tamamdır. Ee, fakat ha satmak istiyorum dedim. O ne lan, bir dakika. yirmi sattım iki yüz aldım. Nasıl iş bu? on x param var. Nasıl iş bu? Oo, otoklik açık. Otoklik var. Güzel. Game Pass. Game Pass. Aşırı aşırı e, şey <laughs> aşırı güçlü ama aşırı az Robux'lu bir şey bu. Neyse. Sallayın işte, boş verin. Bu arada işte e, bu oyundan bir üç kişi haberdar olmuş. Bir tanesi de premium galiba. Baksanıza stage bir falan diyor. Ama olsun. Ben stage iki yapacağım kendimi. Taktım kafaya. Tamamdır. Şimdi ağırlık alalım.
Al bunu. Bunu da al. doksan şişeyi de al. Tamamdır. Gençler bu, e, bu oyunla öteki oyuna göre aşağı arada baya bir e, şey farkı var. Mesela on x satabiliyoruz. Bu mükemmel bir fark. Yani gençler anlayacağınız ben bu buradaki yani yeni açılmış e, Lifting Simülatörü önceki Lifting Simülatör'e göre ben hızlı bitiririm. Haberiniz olsun yani. Madem on x şey var, satma şeyi var. Baya güzel olacak. Oo, bin falan mükemmel ya. Oğlum bir de şey atsak mı olacak Allah. Allah bilir yani. Tamam. Ağırlığı da şey yaptık. Aman e, kitap da aldık. Ağırlık ne ya? Kafa gitti iyicene. Hatta kişiden gençler şu otokliği açayım. Hatta bu da yetmez. Benim kendi otokliği de açayım. İki katlı otoklik olsun. Nasıl fikir? Bence güzel. Aha. Ne oldu lan? Oo, büyüme animasyonu var. Gençler bildiğiniz gibi e, önceki Lifting Simulator'da böyle büyümüyorduk. Direkt böyle büyüyoruz. Oha. Abi çok çok güzel bir büyüme lan bu. Mükemmel, sevdim ben böyle ha. Severim böyle şeyleri. Satalım bakalım. Oo. Güzel güzel, çok güzel. Tamam. Şimdi şunu alalım. Oğlum çok güzel lan. Direkt hatta gençler direkt ilk bölümde e, birinci site çalmam yok mu? Bence var. Ha. Bence var. Hadi bak. Bu maşallah. Bu nasıl oldu lan? Elvin Games kardeşim. Bu oyunu bana öncelikle önerdiğin için çok teşekkür ederim. Bu on iki satma işini de yaptığın için de çok teşekkür ederim. Emin ol senin oyununu bitireceğim. Hatta şu senin gördüğün bütün her şeyi yapacağım yani. Elinden geleni ardına koyma yani. O sadece onu diyebilirim sadece. Evet, sadece onu diyebilirim sadece. Bu nasıl cümle bilmiyorum. Heh. Tamamdır. Elvin Games, bu videoyu izliyorsan haberin olsun. Zaten Türksün biliyorum, gözümden kaçmaz. Helal sana. Güzel oyun yapmışsın. Yani Lifting Simulator'a biraz benzer olmuş ama olsun. Farklı bir şeyler yaparsan, misal böyle pet falan eklersen emin ol çok sevilirsin bak, yemin ederim sen benden bir YouTube abi tavsiyesi. Evet, YouTuber abi tavsiyesi nasıl olur bilmiyorum. Hem gençler böyle nasıl desem işte e, sel selin üstünde duramıyor, koskocaman adamlar yok. Ee, o ne? Tepede bir şey var. Bir dakika. O ne lan? Gençler şu tepedekiler ne sormayacağım. Çok da takmayalım kafamıza. Yani emin ol kardeşim. Farklı şeyler eklersen emin ol Lifting Simulator'a bin basar bu oyun. Haberin olsun. Sadece bunları söyleyebilirim. Tamamdır. Oo, bunları falan aldım. On bayağı kasıyoruz he. Tamamdır. Tamam gençler otokule açtım ama e, gerek kalmadı galiba. Bu zaten işleri hallediyor diye düşünüyorum.
Var ya şu an buradakilerden daha yüksek olmam gerekiyor. Dur bakalım. Şu anda burada en güçlü kimmiş bakalım. Madem yeni açıldı. Şöyle bakalım. Burada yazıyor mu? Burada yazmıyor. Nerede yazıyor? Harbiden nerede yazıyor? Stat mıtat var. Güzel. Ha, burada ne kadar oynadın yazıyor. Adamlar iki gün oynamış. Şimdi iki gün maşallah. iki gün oynamak kaç ediyor? kırk sekiz saat. Ebenin hareketiymiş. <laughs> Buradan ağırlığı falan görebiliyoruz. Mükemmel. on x satsak kaç eder? seksen bin. Üf. Ana bu ne? Gençler galiba zengin olduk. <laughs> Zengin olduk bu bir şey. Mükemmel. Tamamdır. Devam ki, devam ki. Durmak yok, acımak yok. Bu hayatın heyecanı, heyecanı yok. Oğlum bir de body altar yapsak ne olacak? Anam çarpı iki maskı. Bir şey diyeyim mi gençler? Çok tehlikeli kasacağız. Çok felaket kasılacağız. Keşke Lifting Simulator'da böyle bir şey gelse ya. Üf. Bizim normal Lifting Simulator'da böyle bir şey gelse hiç gelmiyor aga. Bildiğin amele gibi işkence çekiyoruz yemin ederim orada. Yemin ederim işkence çekiyoruz orada. Gençler yalnız bir şey diyeceğim. Ee, benim önceki Lifting Simulator'a göre bu çok sevilirse bundan devam edeceğim. Haberiniz olsun yani. Çünkü bu baya güzel. Tabi bunu devam edeceğim diye önceki Lifting Simulator'da e, oynayacağım. Haberiniz olsun. Çünkü orada en güçlü olmam gerekiyor. Burada da en güçlü olmam lazım. Her yerde en güçlü olmam lazım. Evet. Ben e, neden her yerde en güçlü olmak lazım bilmiyorum. Çok da takmayın. Bu ne lan? yirmi saniye sonra next white diyor. O ne lan? O ne ola ki? Beyaz bir odun aldık. üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş veriyor maşallah. Tamamdır. Gençler şöyle bekleyelim bakalım ne olacak. Bu arada bu ne oluyor? You can buy the next white. Ne oluyor bu şimdi? Allah Allah. Neyse alayım boşver. Eh, hiç görmemiş varsayın. Tamamdır. Baya güzel oyun ya. Adam yapmış. Sevdim daha doğrusu. Şimdi bunları sattım da of iki yüz bin çüş. Hemen al. Yolla. Yolla yolla. Oynasınlar. Oha. Nasıl kayık şey ya. Şöyle gençler gezelim bakalım neler varmış neler yokmuş. Mesela şurada bir şey var. Ne o? Acaba ne ola ki? Dur bakalım. Acaba ne ola ki? Şu elimdeki şeyden de göremiyorum ama. Bu ne lan meteor yeri? Aga bu ne ola ki? Aha.
Şöyle gençler kasılak bakalım. Yeah. Kasılmak bizim işimizdir. Kasılı kasılı oynarız. Cümleye bak. Şimdi arkadaşlar bayağı bir ağırlık var. Ben bunların hepsini on x şeyle alırım diye düşünüyorum. İnşallah on x şeyini değiştirmezsin diye düşünüyorum. Aha bir daha büyüdük bakalım. Aa, maşallah. <laughs> Adamların boyu kadar olduk lan. Bunlar kaç kasmış? bir milyon falan kasmışlar. Hatta şu altı buçuk milyon kasmış. Ben ne yapacağım? Milyarlar kasacağım. <laughs> Psikopat olacağım. Ben psikopat olacağım. Gerçi gençler e, video öncesi ben gerildim bir tane e, Stage on üçlü bir tane adam var. Yani e, <laughs> oğlum daha açılabilme kaç hafta oldu? Ne ara geliştiniz ben anlamadım ki. Adamlar adamlar anasını babasını tanımadan oynamış yemin ederim. Bu nasıl iş? Ne satalım şunları? iki yüz bin al şunu. üç yüz elli beş bin bunu da al. Maşallah. Bir buçuk milyon olur. Alırız koçum. Sıkıntı yok. Oo. Seri seri basıyoruz gari. Mükemmel. Bir bin geçiyoruz. Girişiyoruz. Çok güzel. Yemin ederim var ya. Elvin Games kardeş. Ee, böyle Lifting Simulator kopyalamayacak vaziyette bir şeyler yapsa var ya. Yemin ederim Lifting Simulator kurulduğuna bin pişman olur ha. Bin basar yemin ederim bu oyun. Dur bakalım. Hide Players diyor. Game Pass'li mi? Niye basamıyorum? One diyor. Nasıl one lan? Yalan söylüyorsun. Ve Stronghold yine. Bayağı güzel oyun ya. Tamam, Lifting Simulator'ın kopyası olabilir ama. Gençler bir saniye telefonum çalıyor. Hemen geliyorum. Tamam gençler geldim de oha. Bayağı para kastı. Tamamdır. Gençler o zaman hazırsanız birinci stage'e geçiyoruz. Hadi bakalım Elvin Games. Bu oyunu kurduğun için sağ ol. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Stage bir. Stage iki çarpı beş. Oha. Tamamdır. Ben de Stage birdeyim. Gençler o zaman Stage bire geçtiysek biz de burada videonun sonuna gelelim. Değil mi? Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca Elvin Games kardeşle te teşekkür ederim. Ee, başka update'lerde bekliyoruz. Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.